Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar hocam.
Bugünkü dersimizde size yamuktan bahsedeceğiz arkadaşlar. İlk olarak yamuğun özelliklerinden yamukta açı ve yamuğun alt tabanının üst tabanının yüksekliğinin ne işe yaradıklarını birlikte bakacağız. Üst kenarı alt kenarına paralel olan şekillere biz yamuk diyeceğiz. Bakınız üst taban ve alt taban birbirlerine paralel olacakmış. Şurası bizim alt tabanımız arkadaşlar. Burası da bizim üst tabanımız arkadaşlar. Paralel olduğu için U kuralı var hocam. Açılar birbirlerini ne yapacakmış? Aşağılı yukarılı 180 derece yapacakmış. Bunu asla unutmayın. Paralellik varsa açılar aşağılı yukarılı birbirlerini 180 derece yapacaklar. Hocam burada 80 mi yazıyor? Git 180'e tamamla tepeyi. Hemen 100'dür diyeceksiniz. Burada 40 mı yazıyor? Git 180'e tamamla tepeyi. Gidip hemen 140'ı yapıştırmalısınız. Var mı itiraz?
Yok hocam.
Yamukta alt kenarla üst kenar paralel olacakmış. Açılar da birbirlerini 180 derece yapacakmış arkadaşlar. O zaman bu bir yamuk. Evet. O zaman bu buna paralel. Yani açılar birbirlerini 180 yapsın. 110 ile x'in toplamı kaça eşit olacakmış? 180'e. X burada dursun. Biz artı 110'u karşıya atalım. Eksi 110 diye çıksın. X sayısı buradan ne çıkacakmış? 70. X'imizi bulduk. Başka? Hocam burada da yine U var. Yine açılar toplayacağız. Birbirini 180 yapacağız. Yani Y ile 40'ın toplamı da kaça eşit olacakmış?
180.
180. Y sayısı burada dursun. 180'den 40'ımızı çıkartalım. Y sayısı da buradan artık ne çıkacaktır? 140 çıkacaktır. Y'yi de bulduk, X'i de bulduk. Bizden Y eksi X'in ne olduğu soruluyor. Y eksi X'in ne olduğu soruluyor. Y'miz 140'tı, X'imiz 70'ti. Çıkartırsak kaç bulacakmışız? 70 bulacakmışız diyeceğiz. Anlaşıldı?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bakınız bir yamukta açı sorulmuş bize. Şimdi öncelikle şurada bir ikizkenar üçgenimiz var. Bu ikizkenarın iki açısı birbirine eşit olacak. Hangi iki açıydı onlar? Aşağı doğru iniyorum. Şu açılar birbirlerine olmak zorundadır. Eşit olmak zorundadır. Yani ben buraya A dersem buraya da ne demek zorundaymışım? A demek zorundaymışım. Hocam bu da buna eşit. O zaman şuradaki açı da şuradaki açıya ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. Öncelikle şu soldaki üçgende A'nın ne olduğunu bulalım. Burası bir üçgen. İç açılar toplamı 180. Hadi toplayalım hocam. 40 ile 2A'nın toplamı kaça eşit olmalıymış? 180. 2A'mız burada dursun. Biz artı 40'ı eşitliğin öbür tarafına atalım. Eksi 40 diye gitsin. 2A sayısı buradan 140 çıkmalı. A sayısı da buradan kaç çıkacakmış? 70 çıkacakmış. Şimdi ben A gördüğüm yerlere 70'lerimi yazayım. Bakın burası 70. Burası 70. Şurada bir yarım yuvarlak var arkadaşlar. Yarım yuvarlak 180 derece olmalı. 70 30 daha bakın kaç derece var? 100. 180 olsun diye buraya ne kaldı? 80. Bu buna eşit olduğu için bu açı da bu açı eşitti. Yani burası 80 ise burada ne olacakmış? 80. Hocam burada da artık üçgen var. 80 var, 80 var ve tepede x var. Toplamları kaç olmalı üçgen olduğu için? 180.
180.
160'a ne eklersek 180 eder diyeceğiz artık. Soruyu bu şekilde sormalıyız.
İyi.
180'den 160 çıkartalım. X sayısı da buradan kaç çıkacakmış? 20 çıkacakmış diyeceğiz.
20.
Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
Bu sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi burada bir ikizkenar üçgen var. Bakınız gidiyorum. Birleştikleri yere doğru değil de boşluğa doğru gidiyorum. Parmak uçlarımızın gösterdiği açılar eşit olmak zorundadır. Yani burası x ise burası da kesinlikle x olmalıdır diyeceksiniz. Bu bir. İkincisi yamuk diyor mu? Dedi. O zaman bu buna ne olmalı? Paralel olmalı. Hocam burada o zaman z var. Bakın iç ters açı burası. 30 derece ise z'den dolayı burası da kaç dereceymiş? 30. Göster hocam o z'yi. Bakın burada bir z var. Şu aradaki açı, şu aradaki açı ne olacakmış? Eşit. Artık biz bu üçgende üçgenin iç açılar toplamını yazabiliriz arkadaşlar. 2 tane x'im var. 30'um var. Kaça eşit olsun? 180'e eşit olsun. 2x'imiz buradan 150 derece olacaktır. X sayısı da buradan 152'ye bölüyorum. Kaç çıksın? 75 derece çıksın diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
Şimdi arkadaşlar yamukta açı ile ilgili son örneğimiz bizim, bakınız bu dersimizdeki. Şimdi burada bir ikizkenar var, burada bir ikizkenar var, burada bir açıortay var ve biz buradaki x'e gitmeye çalışacağız. Tane tane yapalım arkadaşlar. Öncelikle şu x'e eşitmiş. Bakın birleştikleri yere doğru değil de aşağı doğru iniyorum. Parmak uçlarımızın gösterdiği açılar ne olacakmış? Eşit. Şu şuna eşitse bu açı bu açı eşit. Dolayısıyla biz buraya A dersek buraya da ne diyecekmişiz? A diyecekmişiz. Bu da buna eşit. Bakın şimdi boşluğa doğru geliyorum. Şöyle tuttum, çektim. Şu açılar da birbirine eşit olacakmış. Biz buraya B dersek burası da B'ymiş. Hatta burası da B, bu buna eşit olduğu için. Sonra da buradaki U'yu kullanacağız. Önce 1. Şurada bir üçgen var. 36 artı 2A'nın 180 olduğunu söyleyebilirim. Bakın burası bir üçgen. İç açılar toplamı 180. 2A'mız burada dursun. 180'den 36'yı çıkartalım. 2A sayısı buradan 144 çıksın. A sayısı da buradan ne çıkacaktır? 72 derece çıkacaktır diyebiliriz. Şurası 72. Şurası kaç çıktı? 72 diyebiliriz. Hocam şurada Z var. Bakın şurada Z var. 72 ise burası da kaç çıkacakmış? 72. Artık biz bu üçgende üçgen içler toplamını yazıyoruz. 72 artı 2B 180'e mi eşitmiş? 2B bakın şurada 108 kalır. 180'den 72'yi şutluyoruz. B sayısı buradan 108'i 2'ye bölüyorum kenarda. Kaç çıkacakmış? 54 çıkacakmış. B gördüğüm yerlere artık 54 yazıyorum. Şurası 54, şurası 54. Artık son olarak şurada da bir U kuralımız var. U'nun özelliği de toplamlar birbirini 180 yapacak. 54, 54 ve X var. Burası 108 artı X eşittir 180. X sayısı buradan 180'den 108'i şutluyorum. X de buradan kaç çıkacakmış? 72 çıkacakmış diyoruz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
Yamukta bilmeniz gereken özellik şu olmalı. Paralel olduğu için açılar aşağılı yukarılı birbirlerini 180 derece yapmalı. Bir sonraki ders görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.